Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Şimdi M E B denemesinden dört tane soru seçtim size. Bunlardan birincisi trigonometri. Diyor ki beş tane sinüs x artı on iki tane kosinüs x'in sonucu arkadaş ne eşitmiş? on dörde. Buna göre diyor ki sıfır iki pi aralığında bunun kaç tane kökü var? Kök adet sayısını soruyorsa genelde biz bu sorularla ilgili ne biliyoruz arkadaş? Kökleri ayrı ayrı bulmayacağız. Başka bir teknik bilgiden yararlanacağız. Şimdi ben bu teknik bilgiyi size vereyim gençler. Bizim bir tane fx fonksiyonumuz olsun. Bu bize a çarpı sinüs x artı b çarpı kosinüs x şeklinde verilsin. Bak sinüsün de kosinüsün de açısı aynı değişkene bağlı. Şimdi böyle bir fonksiyon verildiği zaman bu fonksiyonun maksimum alabileceği değer gençler karekök içerisinde a'nın karesi artı b'nin karesidir. Aynı şekilde bunun minimum alabileceği değer de bunun eksilisidir. Eksi çarpı karekök içerisinde a kare artı b karedir. Şimdi dönelim bizim sorumuza. Bizim sorumuzda bize ne verilmiş? beş tane sinüs x artı on iki tane kosinüs x. O zaman bu fonksiyonun alabileceği maksimum değer nedir? Karekök içerisinde beşin karesi artı on ikinin karesi. beş, on iki, on üç üçgeninden aklınıza gelsin. yirmi beş artı yüz kırk dörtten ne yapar? Kök yüz altmış dokuz. Yani bu ifadenin alabileceği maksimum değer nedir? on üç. Ama bu kaça eşit olsun demiş? on dörde. Bu mümkün mü? Değil. O yüzden bu denklem sistemini sağlayan hiçbir tane x değeri yoktur gençler. Cevabımız nedir? A. Bu teknik bilgiyi biliyorsak bu soru bizim için çok kolay. Şimdi ikinci soru. İkinci soruda da bize fonksiyonların denklemi verilmemiş ama şöyle bir şey verilmiş. Bak ben size bunun iki çeşidi var. İki çeşidinden de bahsedeyim. Şimdi eğer parantezin içindeki toplamlar dışarıda ayrı ayrı çarpım şeklinde yazılıyorsa, ki bizim sorumuz buradan. Ben dışarıda fonksiyonları çarptığım zaman içeride topluyorsam gençler, bu aslında üstel fonksiyonun özelliğidir. Neden? Dışarıda çarptım, tabanlar aynıysa ne yaparım? Kuvvetleri toplarım. O zaman benim fonksiyonum fx eşittir ne olmak zorundadır? A üzeri x. Bak hemen test edelim. Bir tane de yazalım. Fy eşittir a üzeri y olsun. Ben geldim fx ile fy'yi çarpayım. Fx çarpı fy ne yapar? A üzeri x çarpı a üzeri y. E bunların tabanları aynı olduğu için kuvvetlerini ne yaptım? Topladım. E ben aynı şekilde fonksiyonumu x artı y şeklinde yazsaydım ne eşit olacaktı? A üzeri x artı y'ye. Bak ne olmuş oldu? Bunların dışarıdan çarpımları içeriden toplamlarına eşit oldu. O zaman içeride toplam dışarıda çarpım veriliyorsa ben bu fonksiyonun nasıl bir fonksiyon olduğunu bileceğim. Üstel bir fonksiyon olduğunu bileceğim. Bunun tam tersi verilirse bu sefer içeride çarpım verilsin. Fx çarpı y dışarıda toplam olarak verilsin. Fx artı fy.
Bu fonksiyonun da nasıl bir fonksiyon olması gerektiğini bileceğim. Logaritmik. Yani fx eşittir logaritma a tabanında x olacak. Bak bunu da gösterelim. Fy eşittir ne yapar bize? Logaritma a tabanında y. Geldim ben fx ile fy'yi topladım. O zaman logaritma a tabanında x artı logaritma a tabanında y oldu. E bunların toplama işlemini yaparken tabanları aynıysa kuvvetlerini ne yapıyordum? Çarpıyordum. Logaritma x çarpı y olur. E logaritma a tabanında x çarpı y de neye eşit gençler? F x çarpı y fonksiyonuna. Bak bunda da ne oldu? Dışarıda toplam, içeride çarpım oldu. O zaman bu benim fonksiyonum logaritmik. İçeride toplam, dışarıda çarpımsa benim bu fonksiyonum da ne? Üstel fonksiyon. Şimdi bu soruda bize hangi çeşidi vermiş? Üstel. Yani dışarıda çarpım, içeride toplam. O zaman ben fx'in nasıl yazılacağını biliyorum. A üzeri x şeklinde. Soru diyor ki f elli x. Şimdi f elli x'i yazalım. F elli x nedir? A'da tepesine x var ya. Burada artık x gördüğüm yere ne yazacağım? elli x. Yazdım elli x. E ben elli x'in de ne biliyorum? Üslü sayılarda kuvvetin kuvvetini alırken kuvvetlerim çarpılır. Yani bu a üzeri x'in kaçıncı kuvveti? ellinci kuvveti. E ben a üzeri x'in de neye eşit olduğunu biliyorum? Fx'e. O zaman bu bana ne yapacak gençler? Fx'in kaçıncı kuvveti? ellinci kuvveti. Geleceğim, ne yapacağım? Bursa'yı işaretleyeceğim. Şimdi devam edelim. Başka bir tane trigonometrik fonksiyon sorusu. iki, dört, altı x'lerini tanjantın çarpmış ona eşitlemiş. Sonra bana burada iki ile dördü toplayıp altıyı çıkarmış. Şimdi buradan bizim ipucumuz şu olacak. iki ile dördün toplamı neye eşit? altıya. O zaman ben tanjant x'e bir film çekmem lazım. Diyorum ki arkadaş bu benim tanjant altı x dediğim ifade. Aslında şuna mı eşittir? Tanjant iki x artı dört x'e. O zaman bu tanjant altı x'e dokunmuyorum ama şu sağ tarafta yazdığım ifadeyi ne yapacağım? Tanjantın toplamını açayım. O zaman tanjant altı x neye eşit olur? Tanjant iki x artı tanjant dört x bölü bir eksi tanjant iki x çarpı tanjant dört x. Yaptım içler dışlar çarpımımı. O zaman buradan bak ne yakaladım? Tanjant altı x eksi tanjant iki x çarpı tanjant dört x çarpı tanjant altı x neye eşit olmuş oldu? Tanjant iki x artı tanjant dört x'e. O zaman demek ki bu soruda bana verilen tanjant iki x artı tanjant dört x gördüğüm yere ne yazacağım? Şu ifadenin tamamını yazacağım. Gelip yazıyorum o zaman.
Tanjant, dur kalemi değiştirelim. Tanjant altı x eksi tanjant iki x çarpı tanjant dört x çarpı tanjant altı x, okuması da uzun sürdü. Eksi bir de sorumun devamında ne var? Tanjant altı x. Bak ben bunları yazınca ne oldu? Tanjant altı x ile tanjant eksi altı x birbirini götürdü. Sadece ne kaldı? Şu ifade. Yani eksi tanjant iki x çarpı tanjant dört x çarpı tanjant altı x. E soruda da başlangıçta bunu bana kaç vermişti? on. E gelir bunun yerine de on yazarsam cevabım ne gelir? Eksi on. Geldim ne yaptım? Ceyhan'ı işaretledim. Şimdi sonuncusu integral sorusu. Ö S Y M bu tarz integral sormayı bu arada çok sever. Yani şekli çizmeden bize fonksiyonun grafiğini tanımlar. Bu tanım üzerinde bir doğru veya bir eğri belirli oranlarda şekli parçalar. Bunun üzerinden bize soru sorulur. Şimdi A ve B pozitif. Bak bura benim için önemli. Diyor ki arkadaş ilk önce gel y eşittir ax kare artı bx parabolünü çiz. Geliyorum çiziyorum. Şimdi bu benim parabolümde x'li ifade yoksa bunun tepe noktası nerede olmak zorunda? Y ekseni üzerinde olmak zorunda. X'e sıfır verdim. Y eksenini nerede kesti? B'de. E B'nin de ben ne olduğunu biliyorum? Pozitif bir sayı. O zaman benim parabolüm temsili şöyle bir şey olsun. Y eşittir ax kare artı b. Sonra y eşittir sıfır doğrusu demiş. Y eşittir sıfır doğrusu dedi aslında nedir? X ekseni. Sonra x eşittir sıfır doğrusu demiş. X eşittir sıfır doğrusu dedi aslında nedir? Y ekseni. Bir de diyor ki x eşittir dört doğrusu. Şurası dört. Geldim şöyle x eşittir dört doğrusunu çizdim. Şimdi benim şurada hemen sarıya boyayayım. Şöyle sarı bölgeli bir tane alanım oldu. Şimdi sonra diyor ki dörde sıfır ve sıfıra B noktalarından geçen bir doğru bu bölgeyi alanları bire üç olacak şekilde iki parçaya bölüyor. Şimdi ben hemen diyorum ki burası sıfır ama y ekseni üzerinde olduğu için sıfıra B. Burası dört noktası x ekseni üzerinde olduğu için dörde sıfır. Geldim buradan şöyle bir tane doğru çizdim. Doğru bu alanı S yapıyorsa bu alanı bize ne yapıyormuş? üç S. Şimdi bak ben ilk önce bu S alanını bulabilirim. Neden? Şu mesafenin B birim olduğunu biliyorum. Şu mesafenin de dört olduğunu biliyorum. Üçgenin alanından dik kenarlarının çarpımının yarısı. O zaman S dört çarpı B bölü ikiden neye eşittir? iki B'ye. Sonra ben bu sarı bölgenin alanının tamamını da bulabilirim. Sarı bölgeli alanın tamamını neyle bulacağım? İntegralle. Hangi aralıkta taratacağım? X'i sıfırdan dörde kadar taratıyorum. Sıfırdan dörde kadar. Taratacağım fonksiyonum hangisi? Ax kare artı b parabolü. Ax kare artı p parabolü. Dağıttım.
Sonra geldim tarattım. Taratırsam bana nereyi boya tarayacak? Sarı bölgeyi. E sarı bölgede kaç S var? dört S var. E ben bir S'in ne olduğunu biliyorum. iki B. O zaman bunun bana taradığı bölge kaça eşit olmalı? sekize eşit olmalı. Artık her şeyi ayarladım. Şimdi ne yapacağım? Burayı bir integralleyelim. Hemen integralliyorum. Ax küp bölü üç artı bx. Sınırlarım nereden nereye? sıfırdan dörde. Geldim dördü yerine yazdım. altmış dört a bölü üç artı dört b. Eksi geldim sıfırı yazdım yerine. Bu da sıfır oldu. Bu da sıfır oldu. O zaman demek ki benim bu integralimin sonucu altmış dört a bölü üç artı dört b oldu. E ben bu tarandığı bölgenin alanının da kaça eşit olduğunu bulmuştum? sekiz b'ye eşittir sekiz b dedim. Şimdi iki değişken var. Bir marka modeli bir tarafa, bir marka modeli bir tarafa toplayacağım. O zaman altmış dört a bölü üç ne eşit oldu? dört b'ye. Yaptım içler dışlar. altmış dört a kaça eşit oldu? on iki b'ye. Kaçla sadeleşirler? dört ile. dört ile sadeleştirdim. on altı a eşittir üç b geldi. Şimdi on altı ile üç kaçta buluşur? kırk sekizin katında. O zaman bu benim a dediğim değer üçün katıdır. B dediğim değer nedir? on altının katı. A ve B'yi aynı değişkene bağlı buldum. Şimdi soru bana neyi sormuş? A artı B. A ile B'yi toplarsam ne yapar bana? on dokuz K bölü A eksi B. Yani üç K'dan neyi çıkardım? Geri gel. on altı K'yı çıkardım. O zaman bu mutlak değer içinde on dokuz K bölü eksi on üç K oldu. K'ları sadeleştirdim. E mutlak değerde negatif olan sonucumu pozitif yaptı. on dokuz bölü on üç yaptım. Denizli işaretledim. Her gece olduğu gibi kamyonla netimizi aldık. Diyorum, bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Matematikte kalın. Hoşça kalın gençler.